Cağ Kebapçı çıldırdı arkadaşlar. Ödülümüz tam olarak 38.000 TL artı tam altın. Biliyorsunuz ki normalde ödülümüz 19.000 TL ama bu ayın ilk kazananına biz tam 38.000 TL yani iki katı ödül vereceğiz.
İşte yarışmamızın yeni rekortmeni. Oflu Murat amcanın 25 dakikalık rekorunu kıran İzmirli Zabit.
Kurallardan da bahsedelim. Erkeklerin 30, kadınların 25 tane cağ kebabı yemesi gerekiyor. 50 dakika süreniz var. Yanında bir salata, bir lavaş, bir de içecek bitirmeniz gerekiyor. Kazanırsanız ödülleri ellerimizle size teslim ediyoruz. Kazanamazsanız da siz ne yediyseniz sadece onun hesabını ödüyorsunuz. Arkadaşlar yarışmayla alakalı daha çok bilgi almak istiyorsanız veya randevu almak istiyorsanız WhatsApp hattımızdan ya da Instagram hesabımızdan bizlerle iletişime geçmeyi unutmayın.
Yarışmamızın 29. şampiyonu, 32. şampiyonu, 57. şampiyonu, yeni kadın rekortmeni, 62. şampiyonu Ispartalı Muzaffer abimiz.
Yarışmamızın 86. şampiyonu.
86 şampiyonumuz var. 87, 88, 89, 90 daha nicelere çıkacak. 87 yani bir sonraki şampiyonumuz sen olabilirsin. Sen de yarışmaya katılmak istiyorsan bizimle iletişime geçmeyi unutma. Paralar, ödüller hepsi senin olsun.